Üzere Allah tarafından görevlendirilmiş bir elçi, bir alıkonmamış peygambersin. Sen sarı saçlım, mavi gözlüm neredesin?
Atatürk'ü ne yargılayacak kapasitedeyiz ne de düzeydeyiz.
Özal da vardır, bu da vardır, bu da vardır değil. Atatürk'e eşdeğer olmaz. Şirk koşulmaz.
Atatürk'e eşdeğer olmaz. Şirk koşulmaz. Bu bizim, bizim gururumuz.
İlkokulu'nun bahçesindeki Atatürk büstünü kıran Gülsüm bu hatasının bedelini gönüllü sürgünle ödüyor. İneğinin büstü kasıt olmadan kırmasına rağmen ceza almaktan korkan sahibi Gül Kılınç, bütün köylülerin ifadesinin alınmasıyla sahibi Gül Kılınç'ın korkusu artınca Gülsüm'e yol göründü.
Size ceza gelir filan ifadamızı geldi aldılar, söyledik. Kazayla yani kırdı. Kazayla yani kırdı.
Yayla A K P İl Gençlik Kolları tarafından İzmir'de düzenlenen Avrupa Birliği ve Türkiye ilişkilerinin toplumsal etkileri konulu panelde yaptığı konuşma yüzünden yargılanıyordu. Yayla'nın Atatürk'le ilgili her yerde bu adamın neden heykelleri ve fotoğrafları var diye sormayacaklar mı sözleri davaya konu oldu. Yayla İzmir sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde Atatürk'e hakaret ettiği iddiasıyla dört buçuk yıla kadar hapis istemiyle yargılandı. Bir yıl üç ay hapis cezasına çarptırıldı.
Yaz tatili için gelen gençler dört Temmuz iki bin beşte Anıtkabir'i ziyaret etti. Anıtkabir Müzesi'ndeki hatıra defterine gençlerden biri, "Mıstık, seni gördüğüm için daha kötü oldum. Allah razı olsun diyeceğim ama demiyorum. Yaptıkların için teşekkürler ama seni hiç gözüm tutmuyor" yazdı.
Evet, Anıtkabir defteri şaka kaldırmadı. Norveç'te yaşayan hem Türk hem de Norveç vatandaşı olan iki kişi Anıtkabir hatıra defterine hakaret içeren yazı yazdı. Yapılan araştırma sonucu kimlikleri belirlenen iki gencin şaka yaptık, suç olduğunu bilmiyorduk savunması ceza almalarını engellemedi. Yargıtay Ceza Genel Kurulu gençlerin cezasını on bir ay yedişer güne indirerek onadı.
Koruma kanunu. Duydunuz mu hiç koruma kanunu? Dünyanın bilmem, ben sordum da kimseden cevap alamadım. Dünyanın hiçbir milletinde, devletinde bir şahsi koruma kanunu yoktur. Diploma, e, madalyonun ters tarafı da, öbür tarafı da, bu tarafı da millete gösterilebilir. Herkese seyrettirilebilir. Alparslan, Selahaddin Eyyubi, Sultan Fatih gibi zatlar hakkında koruma kanunu var mı? Yok. Niye yok? Onlar az iş mi gördüler? Her biri devirler kapadı, devirler açtı. Böylece Müslüman milletlere hizmet ettiler. Var mı koruma kanunu? Yok. Niye? Tenkide açık adamlar.
Tenkide açık. Birçok meziyetlerinin, hizmetlerinin yanında bazı hataları da olabilir, söylenebilir. Bu normal bir şeydir ama siz Mustafa KEMAL'İ tenkit edemezsiniz. Hatalarından bahsedemezsiniz. Neden? Koruma kanunu var da ondan. Neden koruma kanunu var hiç düşündünüz mü? Tutulacak tarafı yok da adamın ondan. Madalyonun öbür tarafı kapkara. Her tarafı berbat. Millete ve yeni nesle hep madalyonun bir tarafını göstermişler. Oturmuş onu methetmişler, kalkmış onu methetmişler, yemiş onu methetmişler, yatmış onu methetmişler. Her şeyde o.
Kaldırsınlar. Kaldırsınlar koruma kanununu. Kaldırsınlar beş bin bilmem kaç kanunu kaldırsınlar. Adamı koruma, hatta adamı değil. Ölüsünü koruma ya, ölüsünü. Bu millet bu kadar mı aptal? Bu kadar mı duyarlı bu insan? Soruyorum size. Soruyorum size. Ne oldu? Temel atıldı. Neyin üzerine atıldı? Bıraksınlar da anlatalım. Niye koruyorlar? Niçin Allah'ı koruma kanunu yoktur, Peygamberi koruma kanunu yoktur? Niçin inandığın Kur'an'ı koruma kanunu yoktur? Neredesiniz siz? Neredesiniz siz? Neredesiniz siz?
Demokrasi getireceğiz diyerek beş yıl önce Irak'ı işgal eden Amerikan ordusu skandallarına bir yenisini ekledi.
A B D askerlerinin en büyük zevklerinden biri cami minaresi vurmak. Askerler hedefe aldıkları minareleri kurşun ve roket yağmuruna tutarak yıkıyor.
Bir misal vereyim. Fransa'da bir İncil basılıyor ve İncil'in alt notlarında deniyor ki Yahudilerin kafalarına koydukları ufak takkeler var ya, başlarına koydukları ufak takkeler hiçbir dini manası yoktur. Din konusunda bir emir yoktur. Sadece Yahudilerin gelenekleri ve görenekleri olduğundan dolayı takıyorlar diye İncil'de ne yapmış? Dipnot düşmüş. Yahudiler hemen itiraz ediyorlar. <coughs> Aklımda kaldığı kadarıyla beş yüz bin basılmış o kitap, o İncil hemen toplattırılıyor. Hemen toplattırılıyor ve kimsenin sesi soluğu çıkmıyor. Bugün ama her gün İslam'a hakaret ediliyor, her gün küfürler ediliyor, her gün dini değerlerimize saldırılıyor. Fakat kimsenin sesi soluğu çıktığı yok. Niye? Çünkü küfür bunu biliyor. Artık diyor bunlar başka yönlere gitmiş. Bunlar kendilerine şifa veren, kendilerine nur veren, kendilerine kuvvet veren bu Kur'an'dan uzaklaşmışlar.
İnsan
Ben anlamıyorum, bu Seriat nedir, Seriat nedir? Cumhuriyet var iken. Şimdi nedir bu Seriat nedir? Seriat nerede çıktı abi ya? Hangi devirde yaşıyoruz?
Gericiliğe karşı, yobazlığa karşı, her türlü ilkesizliğe karşı buradayız. Çocuk çocuklarımızı türbana sokmaya çalışıyorlar. Onun için buradayız. Onlara bir daha geçit vermemek için buradayız.
İki silahları var. Biri Mustafa KEMAL'İ koruma kanunu, diğeri de inkılapları koruma kanunu, yüz altmış üçüncü madde. Bir de bu kanunları icra eden ve Müslümanları hapishanelere dolduran devlet güvenlik mahkemeleri var.
Kavmimizin dinini terk ettik. Atamız İbrahim'in, İshak'ın, İsmail'in dinindeyiz. Allahu bi ehkemil hakimin. Hakimler hakimi olan Allah'tır.
Almanya'daki yasa dışı İslami Cemaat ve Cemiyetler Birliği yöneticisi olduğu öne sürülen Metin Kaplan yeniden hüküm giydi. Kaplan yeniden yapılan yargılamada on yedi buçuk yıl hapis cezasına mahkum edildi.
Korkmayın. Burada kimse sizi tespit etmez, edemez. İçinizde mitler de vardır. Belki itler de vardır. Bizim için önemi yok. Bizim gizli kapalı bir tarafımız yok. Mitler de yorulmasınlar. İstihbaratçılar da yorulmasınlar. Biz buyuz. Biz Kuran elinde, peygamber önünde hareket halindeyiz. Ve Rabbim nasip ederse Türkiye'de Kemalist rejimi yıkıp, tağuti sistemi yıkıp bir Seriat devleti kurmak için yola çıkıyor. Kemalist rejim şaşkına dönmüştür. Beyninden vurulmuş canavara dönmüş. elli altmış senedir böyle bir hareket karşısına çıkmamıştı. Birdenbire çıkıverdi, şaşırdı. Bağırıyor, feryat ediyor, Avrupalıya sesleniyor. Yahu susturun şu adamı! Susturun şu adamı, bizim işimizi bitirecek. Yahu bir adam ne iş bitirebilir ya? Niye bir adamdan korkuyorsunuz? Biber olsa, tuz olsa yetmez ya. Ama biliyorlar işin ciddiyetini. Kardeşimiz söyledi. İşin kendi namlarına vehametini, tehlikesini hissediyorlar. Kur'an'dan başka bir şey tanımıyor diyorlar. Diyecekler, demektedirler. Bu keskin silahın nasıl tarihte inkılaplar meydana getirdiğini, nasıl ülkeler fethettiğini, nasıl gönüllerde yer ettiğini biliyorlar.
Onun şuuru içindeler. Onun için bundan korkuyorlar. Ama kardeşimizin dediği gibi korkunun ecele faydası yoktur. Bu hareket başlamıştır. Ve günden güne inkişaf ediyor. Biz sizin kardeşiniz size emri maruf, nehy münker yapmanın dilimizin döndüğü kadar yolunu, yöresini göstermeye ve rahat rahat gidesiniz diye önünüzde adeta bir polis, polis arabası gibi yol açmaya çalışıyoruz. İnsanımız uçurumun kenarındadır. Türkiye'deki insanımız uçurumun kenarındadır. Köylüsüyle, şehirlisiyle, amiriyle, memuriyle, subayıyla, paşasıyla, üniversitesiyle uçurumun kenarındadırlar. Onları geri çekmek, onlara önlerinde uçurum vardır demek için yola çıkılmıştır. Ve bu hepimizin vazifesidir. Canım, nasıl geri alacaksınız, kime duyurabilirsiniz, kim sizi dinler demeyin. Tebliğin manasını iyi bilin. Tebliğ demek sadece duyurmak demektir. Sade bize değil, bizim bağlı bulunduğumuz peygambere bile bu tavsiye edilmiştir. Ya Muhammed, sana düşen sadece söylemektir, duyurmaktır, ulaştırmaktır. Ötesi sana ait değildir. Sen duyurdun mu işin bitmiştir. Sen kalplere hükmedemezsin, gönüllere giremezsin, tesirini halk edemezsin. O benim işimdir. Hepinizin bildiği ve inandığı gibi bütün kalpler, gönüller, Müslim gayrimüslim, herkesin kalbi Allah'ın elindedir. Allah'ın yedi kudretindedir. Onun kudret iki parmağı arasındadır. İstediği gibi evirir, istediği gibi çevirir. Bugüne kadar birçok kuruluşlar, birçok hareketler oldu Avrupa'da. Hiçbirisi hakkında bunlar söylenmedi. Bu da size herhalde bir fikir veriyor, bir ipucu veriyor. İşin ciddiyetini ortaya koyuyor. Onun için kardeşlerim, geri kalmayın, gecikmeyin şu kervana katılmada. Belki hele bakalım, hele bakalım şu harekat başarıya doğru gidecek mi, o zaman iltihak ederiz diyebilirsiniz ama artık onun değeri manası kalmaz. Ve sâbikûnel ve sâbikûne sâbikûn ülâikel mukarrabûn. İlk safta yerlerini alanlar onlar başka. Onlar her sahada ön safta bulunur. Geri kalmama sizin gibi şuurlu birer Müslüman için yakışmaz.
Önde olanlar var ya, onlar öncüdürler. İşte yaklaştırılanlar nimet cennetlerindedirler.
Onlar, Kemalistler, Allah'ın ebedi olan cehenneminden korkmuyorlar. Bizler ise, onların birkaç dünyalık cezalarından korkuyor muyuz? Korkmayın. Mustafa Kemal Gerçeği belgeselini izleyelim ve ailelerimize, akrabalarımıza ve yakınlarımıza izlettirelim ve tebliğimizi yerine getirelim.
Kesinlikle bu Kuran, alemlerin Rabbinin indirmesidir.
Ayetlerimizi kafirlerden başkası inkar etmez.
Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğrularla beraber olun.